Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz yüzde problemler arkadaşlar. Yüzde problemlerini orantı kurarak çözeceğiz. Ancak arkadaşlar önce temel kavramları bir öğrenmemiz lazım. Nedir onlar? Maliyet fiyatı arkadaşlar. Maliyet bir malın mal oluş fiyatıdır. Etiket fiyatı ise maliyet fiyatının üzerine eklenen kar ile elde edilen fiyata etiket fiyatı diyoruz. Kar nedir? Bir malın satışı ile alışı arasındaki pozitif farka kar diyoruz arkadaşlar. Peki bir malın alışıyla satışı arasında negatif bir fark varsa buna da zarar diyoruz. Yani satış fiyatı daha düşükse, mesela bir mal çürümeye yaklaştığında ne yapar pazarcılar? Onu ucuzu da olsa satarlar. Çünkü az zarar etmeye çalışırlar. Onun için aldığı fiyattan satabilir ya da daha düşüğe satabilir. İndirim nedir arkadaşlar? İndirim zararla karıştırılır ama indirim aslında arkadaşlar bir ürünün etiket fiyatı üzerinde yapılan düşüşe biz indirim diyoruz. Ancak indirim fiyatı asla maliyetin altına inmez arkadaşlar. Mutlaka belli bir maliyetin üstünde kalır ve böylece zarar edilmez. İndirim yapılsa da zarar etmez satıcı arkadaşlar. Peki örnek 240 TL'ye satıldığında %20 kar elde edilen bir mal. Yani %20 eklenmesiyle %120. %120'si 240 TL olan bir mal 160 TL'ye satıldığında yüzde kaç zarar edilir? Bakın %120'si 240 ise yüzde kaçı 60'tır? Doğru orantı. Bakın burada şöyle normal bölülü de yazabiliriz. Yani 120 bölü x 240 bölü 160 deriz. Bakın 240'ı 2'ye bölmüşler. Biz de 160'ı 2'ye bölersek %80'ine düşmüş. Yani %20 indirim yapılmış anlamına gelir. Örneklerle pekiştirelim. 1. Biraz büyüteyim. 250 TL'ye alınan bir mal %30 karla satılacaktır. Bakın şöyle orantımı kuruyorum. Her zaman orantı iş yapar. Bakın 100 liralık mal %30 karla, yani üzerine koyarak 130'a satacağım. Peki ben bu malı aslında 100'e almadım. Kaça aldım? 250. O zaman 100'ün karşısına 250 yazıyorum. Satış fiyatı x oluyor. Bakın arkadaşlar şu sıfırı sildiğimde 10'u 25 ile çarptığımı görüyorum. 25 ile de 13'ü çarparsak 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 daha 7. 1 kere 5, 1 kere 2 2 topladım 5 12 325 liraya satmış oluyor. Satış fiyatı yani 75 liralık bir kar elde etmiş oluyor aslında. 2. 140 TL'ye satılan bir mal. Bakın satış fiyatı satılan bir mal %20 indirimle satılmaya başlanacaktır.
Buna göre malın indirimli satış fiyatı, yani 100 liralık mal %20 indirimle kaça satılıyor? 80'e satılıyor. Peki normalde 100 dediğimiz şey neymiş? 140'mış. X'tir. Bakın şu sıfırları silerseniz 10'un 14 ile çarpıldığını, 8'i de 14 ile çarparsanız 10 kere 8 80, 4 kere 8 32, 112. Demek ki 112 liraya satılmış oluyor. Bu zarar edildi anlamına gelmiyor arkadaşlar. Belki bunu 100 liraya mal etti. 3. 2000 TL maaş alan Defne'nin maaşına %12 zam gelmiştir. %12 zam gelmiştir. Yani 100 lira olsaydı maaşı, zamlı maaşı 112 lira olacaktı. Peki normalde 100 dediğim maaş kaçmış? 2000'miş. O zaman zamlısı kaçtır? Bakın kaçla çarpmışlar? 20 ile çarpmışlar. Biz de 112 20 ile çarparsak 2, 2, 4, 0, 2240 TL olacaktır zamlı maaş. Dördüncü soruya geçelim. 80 TL'ye satılacak bir gömlek satışların olmamasından dolayı fiyatı 60 TL'ye indirilmiştir. Bakın 80'e satmak varken kaça satmış? 60'a satmış. Diyor ki gömleğin fiyatı yüzde kaç indirilmiştir? Ben şimdi bu bütün olan 80'i 100 kabul edersem burası da x olur. Bakın burada içler çarpımını yaparsak 6000, 6000'i 80'e bölersek 7 kere 8 56, 40'ın içinde 5 kere var 75. %75'ine inmiş oluyor fiyatı. %75'ine indiğine göre %25 bir indirim yapılmış oluyor. Ya da orantıyı daha güzel kuralım. 80'de 20 lira indirim yapılırsa yüzde kaçtır dersin. 4'e bölmüş bakın. Siz de 100'ü 4'e bölersiniz. 25 bulursunuz. Gayet kolay. 5. Armağan 120 TL'ye aldığı futbol topunu 150 TL'ye satmıştır. Buna göre Armağan bu satıştan yüzde kaç kar elde etmiştir? Bakın karı soruyor. Kar satışla alış arasındaki farktır. Yani 150'den 120'yi çıkarırsam 30 kar. Peki kaç liraya aldığında 30 lira kar etti? 120. 120'ye aldığında 30. Ben o zaman bütünü 100 kabul edersem x kar eder. Bakın kaça bölmüşler? 4'e bölmüşler. Biz de 100'ü 4'e bölersek %25 kar ettiğini rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar.
Demek ki 100 liralık malda 25 lira kar etmiş oluyor. 6. %30 zararla, yani 100 liraya alsaydı 30 düşersem kaça inecek? 70. 700 liraya satılan, yani bu 70'in karşılığı 700'müş. Alış fiyatı yani 100'ün karşılığı kaçtır? Kaçla çarpmış? 10'la çarpmış. Biz de 10'la çarpalım. 100 kere 10 1000. Gayet kolay arkadaşlar. Gayet kolay. 7. sorudan devam edelim. 7. 80 TL'ye aldığı bir terliğin satış fiyatı %20 karla belirleyen Mustafa. O zaman belirleyelim, biz de belirleyelim. 100 liraya alsa 20 kar koyacak, 120 olacak. Gerçekte kaç almış? 80 almış. Bakın şu sıfırları sildiğimde şunun 8 ile çarpıldığını görürüz. 8 kere 12 96. Demek ki belirlediği satış fiyatı kaç? 96. Terliğin satılmaması üzerine satış fiyatı üzerinden %10 indirim yapılmıştır. Buna göre terliğin indirimli fiyatı, yani 100 liralık terlik 10 indirim yaparak kaça düşüyor? 90'a düşüyor. Ama aslında terliğin fiyatı kaç? 96 TL. Evet. İndirimli fiyatı kaçtır? Alış fiyatı 96 idi. Pardon, satış fiyatı üzerinden %10 indirim yapılıyordu. Satış fiyatı 96 olduğuna göre. Evet. Burada sıfırları silersek, evet, içler dışlar yaparsak biraz virgüllü çıkacak. 96 ile 9'u çarpalım. 6 kere 9 54, elde var 5. 9 kere 9 81, 86. 800, 10'a bölersek 86,4 liraya ne yapacaktır? Satılacaktır. İki tane orantı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İki orantıya ihtiyaç var burada. Bazen virgüllü de çıkabilir orantımızda. 8. %18 karlı fiyatı, bakın 100 liralık mal 18 kar kayınca 118. Peki bu %18 ekleninceki fiyat 354'müş. Bakın o 118'in karşısında karsız fiyatı, yani %100'ü kaçtır diyor. Yani alış fiyatı kaçtır diyor. Kaçla çarpılmış? 3 ile çarpılmış. Biz de 100'ü 3 ile çarparsak 3 kere 100 300 olacaktır. Karsız yani maliyetimiz. 9. 200 TL'ye alınan bir malın karlı fiyatı 216'ymış. Bakın 200 liraya alınan malı 216'ya satmış. 216'dan 200'ü düşersek karımız kaç yapar? 16. Yani 200'de 16'ymış. O zaman yüzde kaçtır? 200'de 16 kar ediyorsak yüzde kaçtır? Bakın kaça bölmüşler? 2'ye bölmüşler. Biz de 2'ye böleriz.
%8 olur arkadaşlar. Gayet basit. Bakın kar ekleninceki fiyatı 216'dır. Onun için 10'u düştük. 10. Arda yeni aldığı kitabın önce %30'unu sonra kalanın %50'sini okuduğunda, bakın %30'unu okudu. Tamam. Ne kaldı? %70. %70'in %50'sini yani yarısı. Yüzde yarısını okuduğuna göre o da %35 olur. Geriye 70 sayfası kalıyormuş. Yani %35'i 70'miş. %35'i yani 35'in karşılığı neymiş? 70'miş. Tamamı kaçtır diyor. Kaçla çarpmışlar? 2 ile. Biz de 2 ile çarparsak 100 kere 2 200. Demek ki kitabın tamamı 200 sayfadır. Gelelim 11. soruya. Bir malın satış fiyatı üzerinden %40 karla belirlenmiştir. Yani 100 lirayken 140 belirlenmiş. Güzel. Ama satışların fazla olmaması üzerine satış fiyatı üzerinden %10 indirim yapılmıştır. Yani 100 liralık ürün 140'a satılırken %10 indirim yapılmış. Yani 100 liralık ürün 90'a düşmüş. Peki bizim normaldeki 100 liralık şeyimiz 140 olmuştu. 140'da kaç olacak? Değil mi? Çünkü fiyat arttı. O arttırılmış fiyatın üzerinden %10 indirim yapıyoruz. Evet, bakın şu sıfırları sildiğimde 14 ile çarptığımızı görüyoruz. 14 kere 9 126 olur ki arkadaşlar. Bakın 100 liralık üründe 26 hala kar ettiğini rahatlıkla görebiliriz. Bakın 100 liralık mal 140 lira haline geldi. 140 lira üzerinde %10 indirimle 126'ya düştü ama hala 100 liraya alındığı için mal 26 lira, yani %26 kar edildiğini görebiliyoruz. Yani bakın indirim yapılması her zaman zarar yapıldığı anlamına gelmez bakın arkadaşlar. O kadar kar koymuş ki indirim yapmasına rağmen hala kar ediyor. 12. Altının gramı 100 TL iken %0,5 zamlanıyor. Yani binde 5 zamlanıyormuş. Binde 5. Binde 5 o zaman 1005. 100 TL iken evet. Bakın arkadaşlar 10'a bölünmüş. 10'a bölersek 100,5 olur gramı. Bu zamlı fiyattan 10 gram altın alırsak 10 çarpı 100,5 virgül 1 kayacağı için 1005 TL olacaktır ödeyeceği para.
1005 TL ödeyecektir 10 gram altın için. 13. 720 TL'ye alınan bir mal %40 zararla satılıyor. Bakın burada iki orantı gerekiyor. Neden? Bakın 100 liraya alınan mal %40 zararla, yani 60'a. 720'ye alındığına göre kaça satılacak? Bakın şu sıfırlar düştüğümüzde 72 ile çarpıldığını görürüz. 72 çarpı 6, 6 kere 7 42, 420, 12 daha 432'ye satılıyor. Değil mi? Daha sonra satış fiyatı üzerinden %10 indirim daha yapılıyor. Bakın 100 liralık ürün 10 daha indirince 90'a düşüyor. Ama peki gerçi 100 liralık ürün artık bizde kaçtı? 432 idi. Buna göre son durumdaki satış fiyatı, evet. Bakın burada şöyle sıfırları elersek içler dışlar yapalım. 432'yi 9 ile çarpalım. 2 kere 9 18, elde var 1. 3 kere 9 27, 1 daha 28, elde var 2. 4 kere 9 36, 38. İçlerin çarpımı 3888. 10'a bölersek 388,8 TL olacaktır son satış fiyatı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %10 indirim yapılmış. Önce %40 indirim yapıldı. 432'ye düştü. Sonra %10 indirim daha yapıldı. Ve böylece 388,8'e düştü fiyat. Son soru arkadaşlar. %20 zararla satılan bir malın, bakın 100 liralık ürün %20 zararla kaça satılıyor? 80'e satılıyor. Satış fiyatı üzerinden, yani 80 üzerinden %50 zam yapılmış. Yani 100 lira 150 olmuş. Peki bizim yüzümüz artık kaçtı? 80'di. 80'e düşmüştü. Bakın şu sıfırları silersem 10'un 8 ile çarpıldığını. 15 kere 8 120. Demek ki 100 liralık ürün bu yapılan şeylerle 120'ye satılıyor. Buna göre malın satışından elde edilen kar yüzde kaçtır? Bakın 100 liralık üründe 20 lira kar ettiğine göre %20 kar edilmiş oluyor bu alışverişten arkadaşlar. Dersimiz burada.